Ayın yükselişte olduğu bir zamanda ek.
Tabii. Tabii.
O yumrular mı yapacaksın? Yumru mu ekeceksin? Patates, soğan vesaire. Ayın düşüşte olduğu dönemde geç. Çünkü ayın düşüşte olduğu dönemde suları kendi içine doğru çeker toprak. O zaman kökleri besler. Eğer siz mesela tahıl, tohum, sebze, meyve ekecekseniz ayın yükselişte olduğu zamanda ek ki toprak kendi suyunu senin bedenine versin. Bunu bildiğimiz zaman iş o kadar kolay oluyor ki yaralar mesela ikinci devrede şey sular kendine çekerken yani ay e, inişteyken mesela yaralar daha zor kapanır.
Tabii.
Evet. Dolayısıyla da yani insan bedeniyle ay arasında o kadar muazzam bir ilişki var ki fesubhanallah demekten başka insan bir şey göremiyor. Yani şeyin e, ibadetlerin hemen hemen tamamı, yani cuma hariç, cuma çünkü sabittir, e, şeyle geliyor. Yani güneş takvimi içerisinde
Ama o da günlük içinde zamanı gene aya göre hesaplıyorsunuz gene.
tabii yine aya göre takip ediyorsun.
Tabii canım.
Yani şimdi dolayısıyla da yani şey de bir de e, hocam şeyin içinde menziller var. Gün içinde ay menzilleri var. Şimdi bunu ben hayatımda defalarca şey yapmışımdır. Ay bende çok ters bir konumda. Yani o da çok aşırı duygusallık yapıyor. Ters konumda olduğu için mesela ayın şu burçta olduğu, mesela ay diyelim ki e, gün içerisinde balık burcuna geldiğinde veya akrep burcuna geldiğinde ben şu şu hareketleri yapayım muhakkak alta düşerim. Yani muhakkak beni şey yapar, dibe düşürür. Halbuki mesela diyelim ki ay koçtayken, ay güneşteyken o beraber göründüklerinde bir şey yapıyorsun, kendiliğinden oluyor. Çünkü mekanizma ona göre. Yani benim insanlara anlatmaya çalıştım ama sizin bildiğiniz zaten bu içinde bulunduğumuz alem ile Cenab-ı Hak bu mekanizma oluşmuş. O yıldızlar ile, o ay ile, o güneş ile kendi kudretini açığa çıkartmış. Ta ki biz insan olarak aklımızı, nefsimizi, varlığımızı, ruhumuzu buna göre dolduralım, tatmin edelim. Burada bize vermiş olan istidatları, ta, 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 istidatları geliştirip sümbüllendirip gidelim. Ben tahmin ediyorum Cenab-ı Hakk'ın insana ilk soracağı şey aklını niye kullanmadın? İbadetlerin en öncesinde.
Tabii canım.
Yani aklını niye kullanmadın ey kulum?
Tabii.
Çünkü seni bana muhatap kılan, seni bütün bunları anla, anlayacak hale getiren o akıldır. Sana onu verdim ve sen bunu kullanmadın. Yani
Külli aklın gölgesi diye de tarif edenler var. Cebrail'in bizim bedenimizdeki yansıması diyenler de var akla.
evet, evet.
Akıl çok önemli bir yer.
Çok önemli.
Akıl öte, ötelerden bize e, bilgiler alan, öteleri bize göstermeye çalışan.
Hocam şu ilimlerin e, evet.
Sureti değil de sireti ve arka planına vakıf olmayı bize öğreten aklımız.
Amin. Amin. Şimdi şu ilimlerin birçoğu biraz da yani e, sekülerizm yeryüzünde hakim olunca bizim elimizdeki bütün bilgelik kaynakları hurafeye dönüştürüldü. Çünkü referans noktaları yok edildi. Şimdi bir insana müneccim dediğin zaman, müneccimhane dediğin zaman veya ilmi nücum dediğin zaman otomatik hurafe diyorlar. Ben ilk defa sizinle e, daha önce bu meseleleri ilk konuştuğum zaman E, müthiş bir inşirah duydum. Neden? Hem dini bilginiz var, hem ilim bilgi, e, alimsiniz, bilginsiniz ve bu işlere de öyle baktığınızı görünce ya samimi söylüyorum, müthiş bir hayranlık duydum.
Estağfurullah ya, estağfurullah.
Neden hocam? Bunlar, bu ilimler bizim elimizde idi. Ben bir misal anlatacağım. Şimdi e, Fatih'e bir şey geliyor, müneccim gidiyor ki, diyor ki bugünlerde bir çocuk doğdu diyor, sizin aileden, senin soyundan diyor. Dünya buna az gelecek diyor. Eğer böyle bir şey gelirse diyor, onun ismine müdahale edelim diyor. Sonra e, öğleden sonra ulak geliyor. Diyorlar ki efendim Beyazıt'ın bir çocuğu daha olmuş, sizden isim bekle, bekleniyor. Çağırıyor müneccim başıma. Bu nedir diyor. Yavuz Sultan Selim doğmuş. Da, yani beşinci kardeş iktidara gelmesinin imkanı yok. Çünkü Ekber Evlat Kanunu geçerli. Diyor ki dünya buna az gelir. Biz buna biraz selametli bir isim koyalım ki yatışsın. Ve adını Selim koyuyorlar. Bu masal değil.
Ya.
Bu bir masal değil. Dolayısıyla da mesela Berre validemizin adını Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Meymune yapmıştır. Berre nedir Berre? Çünkü bir kelimesi tamlıktır ve yani müberralıktır. Bunu insana yakıştıramazsın. O Meymune yaptı. Bu isimlerin, bu eşyanın, bu fiziğin insan ruhu ve amelleri üzerinde ne muazzam bir etkisi olduğunu bilebilsek yani hayatı çok daha kolay yapacağız. Ama işte diyorsun ki kardeş güneş artık şu menzile geldi. O yün içindeki yünleri çıkartabilirsin. Artık sana sıkıntısı olmaz dediğin zaman kimse buna itiraz etmiyor. Fakat diyorum ki kardeş ay şu menzilede şu şu hareketlerin artabilir. Dikkat et. Çünkü mesela şizofrenik problemler var insanlarda. Şu var, bu var, bu var, bu var. Bunların büyük bir kısmı ay ile harekete geçiliyor.
Ya hocam zaten bakın.
Şimdi
E, bu mehtap dediğimiz var ya, o üç günde bakın bir adam bıçaklar bir adam öldürür. Haram, tamam, amenna. Silahla vurur öldürür ama adamın kolunu kesiyor bir yere atıyor. Baya, ayağını kesiyor bir yere atıyorsa bu tip parçalayıcı cinayetlere baktığınız zaman bu, bu mehtap günlerinde tecelli ediyor bunlar.
evet. Evet. İşte aynı zamanda o mehtap ile birlikte yaratılışın da ondan azacak bir şey daha var.
Tabii.
Bir e, gerekçe daha var.
Evet.
Mesela diyelim ki işte onun ay ayı e, kritik e, yani şey zamanında böyle hani risk altında doğru hareket ettirmeyecek bir noktadadır. O da iman muazzam bir şeydir.
Tabii ya.
Şeyi oturttuğunuz zaman yani bu ne diyor ona horoskopta bir baktığınız zaman bazen insanlara hani her şey Allah'tandır diyoruz ya. Gerçekten her şey Allah'tandır.
Amenna.
Şimdi mesela e, bazen şu şey e, doğum kodlarına bakıyorum. Diyorum ki bir insanın şeyinde doğum anların içerisinde sekiz varsa veya toplamından sekiz çıkıyorsa abi bu adamın zengin olmaması, paranın onu sevmemesinin imkanı yok. Yok.
Mesela toplamından bakıyorsun yedi çıkıyor. Yani bütün hayat şeyini topladığınızda yedi rakamına ulaşıyorsunuz. Allahu Ekber diyorsunuz. Bakıyorsunuz karşınızda İrfan Gündüz Hoca oturuyor. Çünkü bu yedi duyan insandır. Yani neyi duyuyor? Allah'ı da duyar. Bu kainatın içinde müthiş sesler var. Onları da duyar. Cebrail'in de fısıltısını duyar. Siz gece oturduğunuzda bir şey yazmaya başladığınızda verdiğiniz bir örnek vardı. Kulağınız zaten seslere kapanmış. Zihniniz mükemmel oturmuşsunuz. Sadece vahyi, ilhamı duyuyorsunuz. Çünkü lümme-i şeysaniye ve lümme-i Kur'aniye, şey Rahmaniye var insanın kalbinde. Siz şeytanı, şeytanın sözünü, de, sesini kestiğinizde doğrudan Rahman'ın ve meleğin fısıltısını duyacaksınız. İşte o zaman sizin üzerinize yağacak, yazdıkça yazacaksınız ve hiç bilmediğiniz bilgiler sizde tecelli edecek.
Şimdi hocam zaten burada e, şimdi sohbetimizin sonuna geldik. Hazreti Mevlana diyor ki insanın bir can gözü var, bir de ten gözü var. Ten gözünüz can gözünüz, gözünüzün perdesidir. Eğer ten gözünüz açıksa can gözünüz kapalı, can gözünüz açıksa ten gözünüz kapalı olur.
Kapalı.
Bu zahir kulağınız batın kulağınızın tıkacıdır. Zahir kulağınız açıksa batın kulağınız kapalıdır. Yok, zahir kulağınız kapalıysa batın kulağınız açılır. Şimdi amaların niye hafızası çok güçlü oluyor?
Çünkü ten, evet bir şey.
Onların dikkatini dağıtacak, enerjisini dağıtacak bir şey yok. Bir de e, şimdi burada herkes uykuda. Gaflet uykusu herkesi bürümüş, siz uyanıksınız. Yani e, üstadın çok güzel bir şeysi var. Yani incin uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanık.
Evet.
Biri ben, biri de serseri kaldırımlar dediği bir şey var ya, herkes uykuda. Dolayısıyla sizin gözünüzü meşgul edecek hiçbir şey yok.
Evet.
Gözünüze harcadığınız güç gönlünüze gidiyor. Şimdi herkes uykuda, çıt ses de yok. Kulak da, kulağa da enerji harcanmıyor. Kulaktan gelecek o çıtırtılar ve sesler de dikkatimizi dağıtmıyor. O da gönlümüze gidiyor. O yüzden sadece vahiy peygamberlere gece gelmiyor.
Bütün varlık.
Bestekarlara da, şairlere de, yazarlara da ilham gene gece geliyor.
Bütün varlıklara. Evet. Hocam feyyaz-ı mutlak diyoruz Cenab-ı Hakk'a, feyyaz-ı mutlak.
Evet.
Ne demek feyyaz-ı mutlak? doksan dokuz esma sürekli yayında. Sürekli yayın halinde. Ama sen cihazlarını bozmuşsun. Ama ay işte bu cihazları en iyi açan şeylerden birisidir.
Akort.
Evet, akord eden bir bir şeydir.
Akort mevsimi.
Fakat nefs azmışsa tersine yapıyor.
Evet.
Nefsi yatıştırmışsan kemale sebebiyet veriyor. Yani onu bir söylemek istedim.
Evet inşallah.
Ayın ayın ışığı, ayın şevki, ayın tesiri. Sen nefsini yatıştırmışsan seni kemale ulaştırıyor. Kulaklarını açıyor, zihnini açıyor. Eğer nefsine uymuşsan onu azdırıyor.